Buket Aydın haftalık programında gündemi değerlendirdi. Aydın konuşmasında AK Parti seçmenini küçümsediğini söylediği sanatçıları eleştirdi. Programda konuşan Buket Aydın, "Teröristlere oy vereceğime, senin o aşağıladığın çobanla, ilkokul mezunu bile değil, diye aşağıladığın kardeşimle aynı torbada olmayı tercih ederim" ifadelerini kullandı.
Ya bir şeyler görüyorum böyle bazı sanatçılar falan. İşte sanatçı mı oyuncu mu ne diyeyim onlara, işte onlar. İşte ben yüzde kırk sekizin içindeyim, çok mutluyum. Yüzde kırk sekiziz, çok mutluyuz biz. Biz yüzde kırk sekiziz, harikayız falan. Ondan sonra bak, bak dönüyor, işte bunlara bak. Oy verenlerine bak, cahil, çoban. İşte Aysun Kayacı'nın bir lafı vardı, kızcağız söyledi, o da onun üstüne yapıştı. İşte dağdaki çobanla benim oyum bir mi? Bak ne kadar haklıymış, gördün mü? İşte çobanla benim oyum bir mi? Senin seçmenin konuşmayı bilmiyor. İlkokul mezunu bile değil. İşte biz evimizdeyiz. İşte çok güzel evimde oturuyorum. İşte e, elimde kahvem. İşte tatile nereye gideceğimi hesaplıyorum. Ben sizin için üzülmüştüm. Ey halk, soğan bile alamıyorsun. Ya siz kimsiniz kardeşim ya? Devletin bekası gündemdeyken kimse yediği ekmeği sorgulamaz. Atatürkçü olduğunuzu söylüyorsunuz ya, Atatürk gelse gerçekten sizin suratınıza tükürür. Kurtuluş Savaşı bu ülkede böyle kazanılmadı. Tamam. yüzde kırk sekiziz diye övünüyorsunuz ya. Sizin o torbaya girdiğiniz teröristler, sizin o torbaya girdiğiniz FETÖ'cülerle torbaya gireceğime utancımdan ölürüm daha iyi. Ben yüzde elli iki ile aynı torbaya girerim kardeşim. Senin o aşağıladığın çobanla, senin o aşağıladığın ilkokul mezunu bile değil diye aşağıladığın kardeşimle aynı torbada olmayı tercih ederim.